Vardı. Fakirlere yardım ediyorlardı. Nerede bir kız var, gidiyorlar, hayırlıyorlar. Dedem kızını tuttu vermiş, Kuşali diye bir adam var. Severi Beylik'te kalmış. Yetim ondan Ali Rıza Hoca, Şükrü Emin, Kuşali İsmail dördünden. Ya.
Peki köye nereden gelmiş dedim?
Dedemin yeri, dedem Kurasan'ın oğlu, efendime söyleyeyim, perişan ederdi. Dedem evi babamı vermiş. Babam durdu, döktü. Ya o da Allah'ını bilmedi. Biz parçaladılar işte. Ya
Nereden o dede şeyden mi geldi?
tuttu dedem geldi.
Dutluca'dan mı geldi?
Ya yetim, ya yetim, yetim. Seferberlikte ölmüşler babalara.
Ölünce mü köye gelmiş dedem?
Ne yapsın lan? Tuttuğunda mekan yok. Toprak yok.
Ha, adam da çok orada.
Ne yapsın ya? Dedesi anası dedi ya, anamın babamın yeri veren kalacağı diye götür yaptı babamı oraya Alpağına.
Alpan at.
Ya.
Peki Alpan attığı adam kim oluyor onların?
Mor İsmail ya, onun çıkardığı karı adam ya.
Ha, yok yok, babası kim?
Allah.
Dedesi kim? Dedesi.
Oğlu ya. 4 tane oğlun olmuş. Üçü kalmış, babamı da Alpağına yerleştirmiş ebem.
Bakamamış da mı yerleştirmiş?
Bak işte hala bak. Ben ne diyen ha? Sen o gıttı biliyor musun?
Tamam anladım. Gıtlık da olmuş.
Hey, hey.
Peki
Ne olacak? Baş ağrımayan adam.
dedem peki kimle evlenmiş baba?
Ha?
Dedem kimle almış sonra?
Ne diyor ya sen ne diyorsun?
Dedemin aldığı ebem yok mu? O kimin kimin kızı?
Ebem işte efendime söyleyeyim. Köyün içinde ev vardı. Köyümüşe sattı. Bizim bağ vermedi. Ondan sonra köyümüşe sattı. Ev veren kaldı. Karahadi Kör Mehmet'e vardı. Ev veren kaldı. Faldı Kör Mehmet aldı bir yanına. Bir yanını da babam aldı. Sattı babam. Kör Mehmet de götürdü eve. Ev yaptı. Şey öte ya.
Kör Mehmet'in karısıyla ebem kardeş ha?
Ya babam kardeştir kardeş. Ya.
Başka başka erkek kardeşi yok değil mi onun?
Aynı benim gibi ya. Yok.
Ha, iki kız kardeş.
Ha bir kız var.
Kör Mehmet oradan mı kızgındı dedeme?
Ya.
Onlar hiç dargın gittiler değil mi?
Ha?
Onlar dargın gitti değil mi birbirine?
Ah, sen miras, efendime söyleyeyim, miras var ya mirasçı, hiç Yunan'la İsrail'le bir farkı yoktu. Amına kodumun icat ettikleri.
Hazıra konuyorlar baba ondan.
Ha?
Hazıra konuyorlar da ondan. Alın teri olsa öyle yapmazlar.
He.
Alın teri yok ya.
Sen köyde olsan kocuğun kulanın, kocuğun benim kardeş de onda kardeş. Bizim 10 ölçeklik yerimiz değirmenin yanında acılarını atlayakana değirmen vardı derede. 10 ölçeklik yerimizi demediler.
Kim vermedi?
Kocuğun kulağını kocuğun benim.
He.
Ya.
Konat yerinde miydi?
Orası yeri hariç, orası başkaydı.
O da şeyin Thompson Ahmet'in evinin alt tarafındaki yer mi?
Ya.
Köyde şey vardı orada. Köy tarlası var.
Ya ya. Kavşaltı diyorlar.
He. Orayı mı vermediler?
Ya demediler. Babamın o işi yoktu. Onunla kuvvetliydi. Ektiler, biçtiler. Bitti. Hiç. Bildiğin yere şikayet et. Kime? Mülkün sahibi karışmıyor. Hükümette yok o günün behrinde. İşte adamın inancı varsa harama helala veriyor, yoksa ve inna ileyhi raciun. Sen de bak. Bırakacaksın.
Dedem niye peki sana evden çık dedi baba?
Ha?
Dedem niye sana bir evden çık dedi? Niye bunlarda gaddarlık nereden geliyor?
Niye ondan sonra canım anam? Adam bunu kov. Kızımız bize bakar. Kov. Kovdu işte. Baktı ekmek bulamamıştı kaşın ardında. Öğrendiğimden ne çare. Akşam oldu. Beş sene gitti şey Hamdi'nin oğlu. Dire kesildi. Miras. Her şey bedava. Tarlamızı alamadık amına koyayım. Bir de papazla diyor ki anada bir tatil. Amına kodumu okuttuklar. Adam kandırıyorlar.
İyi de baba herkes bir değildir ama.
Adam kandırıyorlar abi hocalar var ya hocalar.
Tamam da bütün insanların annesi babası aynı mıdır yani? Gaddar mı oluyor?
Ha?
Bütün insanların annesi babası aynı mı? Gaddar mı peki?
Kim?
Ya bütün anneler öyle mi? Babalar öyle mi diyorum? Gaddar mı oluyor peki?
Tabii ya.
<clears throat> Ya Morca İsmail gaddarmış hadi. Tamam mı?
Hı.
E sen de mi öylesin?
Ya ben niye uğraşacağım ya? Seninle ben niye uğraşayım? Herkesin ev ayrı, doğru ya. Hiç.
Onlar niye uğraşıyordu?
Niye dışarıdan para kazanacağım, getirip vereceğim. Efendime söyleyeyim, tarla toprak onu oldu ya. Acı. Ben şimdi babam gibi olayım.
Sen eve karışamazsın. Evin geliri de benim, sağ benim bağladığım gibi 3-5 kuruş veririm, yatar aşağı derim. İstersen satarım, istemesen satmam. Hiç kimse karışamıyor. Ya derebeylik sen kolay mı?
Sen niye derebey olmadın?
Ah!
Sen niye derebey olmadın? Otur ya bir dakika otur. Konuşuyoruz, ne kızıyorsun? Allah Allah.
Olsam almayayım. Olamadım işte. Olmadım işte.
Konuşuyoruz kızmadan, kızmadan anlat.
Ben sürünmeyi istemiyorum. Çoluğu çocuğu sürünmeyi istemiyorum ben. Ha? Yokluğa düşmeyi. Aleme hizmetkarlık yapmayı. Ha?
O soy öyle gidiyor baba, ne yapacağım? O soy öyle gidiyor.
O soy işte o kok öyle gidiyor ya. Öyle gitti ya. Hep
Yok ki hepsi öyle gitti. Dikkat etmiyor mu?
diyor gitti bak koya. Hep veren oluyor. Hep mirasçılar. Mirasçının bak.
Hı.
Allah'ın emriyle eğer miras alacaksan iki hısta oğlan, bir hısta kız alacak. Ne eşit yaptılar. Sen de sen, ben de ben. Eşit. O bir hakkı oradan yuttular. <coughs> Onu yuttular diyor. Ondan sonra sen de bir şey veremedin.
Hı.
Hep yapılarda pöldüler, parçaladılar. Adam kesti aldı bıçağıyla evi. Sen yarım evde dursan dur. Adam merhametsiz oldu ya. Büyük kız kardeşin aldığın neyse. Sen
Cesaretli oluyor değil mi?
bir tane oluyor be sen. Ya sokakta konuşanla, sokaktaki abacılar dedi diye ki lan hakkın var. Al lan, al lan, pöl pöl al. Pöl pöl al diyorlar sokaktaki konuşanla.
Tabii onlar akıl çok verir.
Geçindiriyorlar mı sen ya sen? Hı? Bak azıcık masada 10 tane kap var hizmetçi. 2 tanesi olmasın da bak çay içebiliyor mu, ekmeği yiyebiliyor mu?
Yiyemen eksik olur.
Ha işte, işte öyle.
Peki bu Sararsan nereden oluyor baba? Sararsan nereden karışıyor bu işe?
Sararsan mı?
He.
Sararsan'ın anası bizim evden gitme. Babamın, dedemin kızı. Dedemin kızı.
Ha, bir kızı mı varmış onun?
Ya.
He.
Mirasçı işte Sararsan mirasçı. Sürük göllerinin amına koydu. Bizim tarlaları kömüş okuyorlardı. Yürü diyorlardı. Soru sual yok. Cenab-ı Allah korkusuna yanaşamıyordu onlara. O bile korkuyor. Korkmuyor musun sen ya sen? Hey gidiyor akıl hey.
Sararsan da haçta öldü ya.
Ha?
Haçta öldü. Hacca gittiydi öldü orada.
Belki Abacılı varsan akıtmıştım. Bizim tarlalar belki bir şey lazım gelmez. Şeytana Cenab-ı Allah demiş yine dünyayı üçe bölmüş. Gecenin yarısından horoz ötüyordu. Kuburlarda horoz ötmüyor. Geceyi pölü horoz. 12 bir dizimi öter. Ondan sonra cazıma
Hı.
akşamdan yastığa kadar şeytana senin demiş. Ondan sabah namazına kadar da cinlere demiş. Sabah namazından sonra akşama kadar da Adem'e demiş. Tabi çocuk gibi şeytan Cenab-ı Allah masum ya, ta cennetten geldi ya, oradan hampa kaptı ya, sorusu var, oldu yok ona. Ondan sonra cazıma Ya Resulallah diyem, dünyayı diye serbest ettim diye, yemek içmek serbest diye, karla serbest diye, hayat serbest diye. Ben diye onlara sorarım, gözünüzle gördünüz mü diye, görmedik kimseye bir şey lazım gelmez diye. Adam ta kıyamete doğru düşman işte bitti. Ya bu kapıya koymuş bir bekçi. Bir bekçi 100 numaraya koymuş. Efendime söyleyeyim, bir bekçi yatağa koymuş. Şeytan. Buna Allah karışamıyor. Besmelesiz yatarsa bizim yorganı örtün. Besmelesiz kalkarsa bizim bayrağı çekin kapıda. Besmelesiz tuvalet oturursan efendime söyleyeyim şunu yapın diye hep bekçi, hep bekçi vardı. Hiç yeryüzünde Müslümanların bekçisi yok. Hep onların bekçisi var.
Şeytan niye bu kadar bekçi koyuyor bunlara?
He?
Şeytan niye bu kadar bekçi koyuyor?
Yani düşman ya.
<clears throat> İyi de Cenab-ı Allah niye bu kadar fırsat veriyor şeytana?
Demiş işte.
Cenab-ı Allah Adem
Görmen demiş. Görünmem ne yaparsanız yapın demiş savaşmıyor. Ya abi ekmek pişirir şuna bak. Elini çekmediysen hep onlar oturdular, topladılar, yediler, içtiler. Bitti işte. Sağ sevap yazacaklar ya melekele. Lanetleme yazıyorlar, sağ şalırlar.
niye besmelesiz yedin diye.
Ya sen,
Niye unutuyor insanlar peki?
hey hey sen de bak.
Peki insanlar niye unutuyor peki madem? Unutmasın.
Ha?
İnsanlar niye unutuyor? Unutmasın.
Lan okula 500 kişi var ya, onu çekiyorlar ya.
Çekmiyorlar.
Sen nereden bahsediyorsun ya?
İyi de insanlar, şunu soracağım. Yemek yemeyi unutmuyor da besmele çekmeyi niye unutuyorlar?
Söyle.
<laughs> Kime söyleyeyim?
<laughs> O da adamlara söyle.
Ha? Ha, ne söyleyeyim? Söyle, sen söyle şimdi hadi.
Vallahi billah. Bak.
Ha.
Kendini hıfzet. Kendini hıfzet. Anladın.
He.
Akıl ararsan saat 5'te mukabele okuyan hoca da bir vaaz dedi bak.
He.
Bizim hoca da kayak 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 kayak.
Bizim hocalar bir şey anlatmıyor ki.
Hiç adam bir saat 5'te bir dine de bir bak.
Tamam, dinleyeyim.
Ya
Dinleyeyim, tamam. Sen dinliyor musun?
ben dinleyeyim ya.